Merhaba çocuklar. Şimdi Ali Karan'la birlikte Toys Shop'a geldik. Oyuncak bakıyoruz. Beğendiğimiz bir ürünü alacağız. Değil mi Ali Karan? O zaman sen beğenmeye başladın herhalde. Bakar mısınız buradaki oyuncaklara, ne kadar tatlılar. Oo! O da kamyon muymuş? Başka neler varmış bakalım mı? Şöyle bir tur atalım mı, ister misin? Bir tur atalım istersen, bakalım neler var. <clears throat> Neler yok hepsine. Ali Karan, buna bakar mısın? Monster Movers.
Evet.
Oley.
Bak gördün mü?
Gördüm, evet.
Bak anne bak tren.
Ay bunlar çok güzelmiş.
Onlar da çok güzel.
Ali Karan, bu trenler çok güzel.
Araba orada da var.
Ay kocaman araba. Ali Karan, bundan bir tane senin vardı biliyor musun?
Evet.
Ama sen kırdın. Hatta bu yeşilden vardı. Kırdım. Biraz değişmiş galiba modelleri bunların.
Araba helikopter.
Oo, çok büyük bu. Bakayım mı?
Bak bir.
Vay çok iyi Ali Karan ya.
Köpek balığı.
Köpek balığıymış. Dur ben de bakayım. Oo, ağzını açıp açıp kapatıyor. Ay dikkat et düşmesin. O, o neymiş düğmesi? Ay helikopter uçuşa geçiyor birazdan. Çıkartırsak uçacak herhalde paketinden. Başka neler var? Bakalım mı başka?
Köpek balığı.
Köpek balığı mı varmış? Ay evet, o da siyah köpek balığıymış.
Isırıyor. A- araba ısırdı.
Oy. Ay inanmıyorum, elini ısırdı Ali Karan'ın. Eyvah. Hemen muayene edelim orayı. Ali Karan bakar mısın? Kocaman Hot Wheels var burada.
Bu yes.
Kocaman garajlı mıymış bu? Neyliymiş? Kaç tane araba veriyormuş acaba? Ay arabaların rengi de çok güzelmiş. Evet, bu da akülü arabaymış. Bu da çok güzelmiş. Neredesin sen? Oo Ali Karan, şunları gördün mü? Bunlar ne böyle, su tabancası mı?
Evet.
Su tabancası gibi. Bunlar toplu. Bunlar birazcık tehlikeli gibi geldi bana.
Ben de onu sıksam değil mi?
Evet, kimseyi sıkmasak daha iyi bence. Wow, buradaki oyuncaklara bakar mısınız? Kocaman bir helikopter mi, uçak mı bu? Oo, çok büyük bunlar. Ali Karan ne keşfettin? Anneciğim o çıkmayabilir biliyor musun? Yani sayende çıkıyor tabii ki. Tekerlekleri var mı? Dur ben bir sana yardım edeyim. Tamam, onu çekelim. Dur bir dakika, bunu çekelim. Gel bakalım. Hadi sen çıkar onu. Aferin sana. Heh. Vallahi izinsiz çıkartıyoruz. İnşallah bize kimse hiçbir şey demez. Yardım edeyim mi? Dur yardım edeyim. Çıkartalım dur. Ha ha, tekerleği de varmış, tamam. Hadi bakalım sür.
Evet. Oo, ama dikkatli git, tamam mı? Ve çok uzaklara gitme. Babanın yanından da ayrılma. Çünkü biz onu sormadan çıkardık. Belki arkadaşlar kızabilir bize. Dikkatli sürüyorsun, tamam mı Ali Karan? Bakın burada da neler varmış. Hot Wheels. Dur, dur anneciğim. Evet, Hot Wheels'lerin parkurları var. Neler var neler. Ben bir tane arıyorum. Bir oyun parkuru arıyorum kaydırmalı ama onu bulamıyorum galiba. Bulursam eğer alacağım. Ali Karan yanıma gelir misin anneciğim? Ali Karan. Neredesin? Bakalım nereye gitmiş bizimkisi. Hemen onu bulmamız gerekiyor. Hemen. Anneciğim seni göremiyorum. Ali Karan. Ali Karan gel böyle. Gel böyle bakalım bu, burada bizim işimize yarayan oyuncaklar var mı? Gel yanıma. Burada neymiş? Smart Games. Zeka çarkıymış bu da. Aslında zevkli bir oyun olabilir bu. Böyle bir şey de olabilir. Ali Karan'a yeni oyunlar, yeni oyuncaklar. Hem eğitici hem öğretici. Anneciğim yanıma gel. Ben şu aradığımı bulabilir miyim diye bakıyorum. Ali buraya gel. Selçuk, Selçuk, Selçuk Ali Karan'a bir baksana. Bu tarafta, bu tarafta, bu tarafta. Zaten sesi geliyor. Ben de bunlara bakayım. Bu da Hot Wheels. Bu çevirmeli miymiş? Tamam. Sen şey Ali'ye bir bak da şurada istediğim bir oyun. Bak sesi geliyor zaten. Sürüyor ya bisikleti. Evet bakalım bu nasıl bir şeymiş. Böyle bir şey istemiyorum. Bu nasıl acaba ya? Kaydırmalı bir şey. Ha, bakın bunlar da varmış arkadaşlar. Bakalım, evet aynen. Ali'cim yanıma gelir misin?
Annenin yanına gel oğlum.
Bak sana. Bak sana. Ha Ali bak burada tırlar varmış aşkım. Bu üç katlı şey tır diyorum. Otopark şeymiş. Vay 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 vay. Ay seslere bak. Aa Ali Karan itfaiye arabası. Ali Karan itfaiye arabası var burada. Vay bu da neler varmış bunda ya. Bu da çok güzelmiş. Sese bakın arkadaşlar. Helikopter birazdan uçuşa geçiyor. Ali Karan şu istediğimi bulursam sana alacağım ama hala bulamadım ya. Arkadaşlar ben şu Videoyu kapatıp aradığımı bulunca tekrardan görüşsek şahane olacakmış gibi geliyor. Ali Karan bunlar çok güzel ya. Bakar mısın kocaman? Ali Karan dur bir saniye bir tanem.
Bunu.
Bakar mısın kocaman bunlar neymiş böyle Hot Wheels'in? Dikkat et ona. Şunu şöyle koyalım da o şöyle dursun, düşmesin. Bakalım neler var burada bakalım. Aa Ali Karan bak bu da oyun şeyliymiş. Sulu bu. Sulu mu oynuyorsun acaba bunu? Nasıl oynuyorsun? Hii, ay bu çok tatlı ya. Bakar mısın Ali Karan? Şunu göstermeliyim arkadaşlar size. Çok güzel bu. Çok beğendim. Ay tutamadım. Çok güzel. Ali'cim.
Oğlum bunu bunu sana almam. Evde çok gürültü yaparsın. Bu evde olmaz. Oyuncak alabilirim.
Ya ben bir tane şöyle kaydıraklı şey bakıyorum ama bulamadım ya.
Hangisi?
Hot Wheels'in böyle komple açıyorsun. Bir, bir, bir sürü araba kaydırıyorsun. Ama böyle dönerli mönerli istemiyorum ben. İnternette vardı, burada bulamadım. Olmadı göstereyim, çocuklar yardımcı olsun bizlere. Evet arkadaşlar, ben şimdi şu e, aradığım şeyi bir sorayım. Sonra tekrardan bir yeni videolarda görüşürüz. Ali Karan.
Hayır.
Ay Ali Karan ne güzel bu. İster misin? Helikopteri var, polis arabası var. Bu da herhalde yarış arabasıdır diye düşünüyorum. Ay rengine bak, çok güzel arkadaşlar, bakar mısınız? Hepsini çalıştırdı Ali Karan. Diloş başka yerde gelecek yanımıza. Bence bunlar da çok güzel, biliyor musun Ali Karan?
Evet.
Bakar mısın? Hayır bak.
Biliyorum.
Bak bu otobüs mü ne bu? Otobüslü park mı? Ne bu? Ne yazıyor adında? Ay şu da çok güzelmiş ya.
Otobüs.
Evet o da çok güzelmiş. Bu, bu da çok güzel arkadaşlar.
Otobüs nerede?
Bakar mısınız? O zaman arkadaşlar biz şimdi ayrılalım. Tekrar gelelim birazdan. Oyuncağımızı, aradığımız şeyi bulmaya çalışıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır.
Evet görüşürüz. Birazdan tekrar geleceğiz aşkım, olur mu? Yeni bir video çekeceğiz. Önce aradığımızı bulalım. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Bye bye.
Bay bay.